Defence Turk YouTube kanalından hepinize merhaba. Bugün dergimizin 23. sayısında yer alan Türk Tankçılığının Evrimi, Geçmişten Geleceğe Bir Bakış başlıklı yazı ile karşınızdayız. Lind, savaşları 4 nesil olarak sınıflandırmış ve günümüz muharebelerinin 4. nesle dahil olduğunu ifade etmiştir. Tankın yüksek ateş gücü ve manevra kabiliyetinden faydalanmayı öngören Yıldırım Harbi, 3. nesil savaşların felsefesini oluşturmuştur. Tanklar ilk defa İngilizler tarafından 1. Dünya Savaşı'nda kullanıldılar. Tankı ana silah olarak kullanan ilk ülke ise Nazi Almanyası'dır. Gelecekte nüfusun %60'ının şehirlerde yaşayacağından hareketle meskun mahal muharebeleri artacaktır. Günümüzde tankların konvansiyonel harp, meskun mahal muharebeleri ve hibrit savaş şartlarına göre geliştirilmesine devam edilmektedir. Gelecekte tankların otonom olarak da hareket edebilen insan-makine timlerinden teşkil edilecek muharebe gücünün önemli bir unsuru olacağı değerlendirilmektedir. Savaş tarihi. Milattan önce 209 tarihi Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi olarak kabul edilmiştir. Atı ilk evcilleştiren millet olarak tarihe geçen Türkler, günlük hayatın her devresinde ve savaş alanlarında kullandıkları atı bu tarihten itibaren düzenli ordu teşkilatı içinde kullanmaya başlamışlardır. Harp silah ve araçlarındaki teknolojik gelişmelerin atları muharebe alanlarından ayırmaya zorladığı 1. Dünya Savaşı'na kadar süvariler komutanların en kritik gücü olarak görülmüştür. Orta Çağ ordularındaki ağır süvarilerin zırh koruması, hızı ve taarruz maksatlı kullanımları ile günümüz tankları arasında anlamlı bir ilişki bulunmaktadır. Birinci Dünya Savaşı'nda ilk tipleri üretilen ve geliştirilen tanklar, Orta Çağ'ın ağır süvarileri gibi bir rol oynayarak taarruz harekatının üstünlüğünü esas almıştır. Timur, savaş meydanında filleri devasa tanklar gibi kullanarak düşmanlarının yüreğine korku salmıştır. Savaşın nesilleri. Frank Hoffman'ın kavramsal olarak etkilendiği Lind, savaşları 4 nesil olarak sınıflandırmış ve günümüz muharebelerinin 4. nesle dahil olduğunu ifade etmiştir. Birinci nesil savaş, 1648 yılında 30 yıl savaşlarının bitmesiyle başlamış ve devletin savaş üzerinde tam egemenlik sağlaması ana özelliği olmuştur. Savaşlar düzenli ordular arasında hat ve kol düzenlerinin uygulanması şeklinde icra edilmiş ve sayısal üstünlük büyük önem kazanmıştır. İkinci nesil savaş, Birinci Dünya Savaşı ile makineli tüfeğin icadı ve topçu silah sistemlerinin muharebelerde artan bir etkinliğe kavuşması esasını teşkil etmektedir. Bu dönemde görerek ateş eden silahların öldürücülüğü savaşların statikleşmesini ve mevzi savaşlarına dönüşmesine neden olmuştur. Üçüncü nesil savaş ise tankın yüksek ateş gücü ve manevra kabiliyetinden en üst düzeyde faydalanmayı öngören Yıldırım Harbi doktrinini baz almıştır. Bu dönemin önceki dönemlerden en ayırt edici özelliği muharebelerin hatlarda bağlı olmayan bir anlayışla icra edilmesidir. Dördüncü nesil savaşların en önemli özelliği ise ulus devletlerin savaşı tekelleştirmesi paradigmasının yıkılmasıdır. Dördüncü nesil savaş, konvansiyonel anlamda aşırı derecede kuvvetli devletler karşısında daha zayıf olan kuvvetlerin simetrik olmayan bir yaklaşım geliştirdikleri bir savaş türüdür. Günümüzde sistemli güç kullanımı ya da savaş yapma gücü sadece devletlerde değil, El-Kaide, DAEŞ, Hizbullah gibi silahlı gruplarda da mevcuttur. Tank kavramı ve ilk tankın ortaya çıkması.
Tank, ana görevi doğrudan ateş gücü kullanımıyla düşman kuvvetlerine manevrayla beraber hücum eden paletli ve zırhlı savaş aracıdır. Tankı diğer savaş araçlarından ayıran özellikleri zırh koruması, yüksek ateş gücü ve her türlü arazide süratli ilerlemesini sağlayacak palet sistemlerine sahip olmasıdır. Tanklar her ne kadar masraflı ve lojistik açıdan destek isteyen araçlar olsa da sürat, ateş, baskın manevra, darbe ve düşman piyadelerinin moralinin çökertilmesi gibi özellikleriyle modern orduların vazgeçilmez unsurlarındandır. Birinci Dünya Savaşı öncesinde demiryollarının geliştirilmesi ve motorlu taşıtların seri üretimi sayesinde lojistik de oldukça gelişmişti. Geliştirilemeyen ya da ihmal edilen tek unsur, hücuma yönelik insanın yapamayacağını yapabilecek, maruz kalacağı ateş gücüne karşı kendisini korurken kendi vuruş gücünü ön plana çıkarabilecek güçlü bir savaş aracıydı. Orduların sayıca milyonlar ile ifade edildiği ve cephelerde yüz binlerce askerin bulunduğu Birinci Dünya Savaşı'nda kitlelerin üstesinden gelebilecek böyle bir buluşa ve buluşun kullanımına yönelik yeni taktiklere ihtiyaç vardı. Bu buluş daha sonra tank adını alarak ortaya çıktı. İngilizler bir savaş aracı yapıldığını saklayabilmek amacıyla üretimde çalışan işçilere fabrikada yapılanların motorlu su tankları olduğunu söylediler. Zamanla işçiler tarafından kullanılan tank kelimesi üretilen bu savaş aracının adı olarak 24 Aralık 1915 tarihinden itibaren kullanılmaya başlandı. Bahse konu ilk tank modeli Mark I olarak adlandırılmıştır. Tankın muharebe sahasında görülmesi. Tanklar Birinci Dünya Savaşı'nda Somme Muharebesi'nde ilk defa İngilizler tarafından kullanıldılar. Kısmen eğitim ve teşkilatı tamamlanmış iki tank bölüğü ile 15 Eylül 1916 sabahı Alman mevzilerine saldıran İngilizler, Almanları aşılmaz zannettikleri mevzilerinde baskına uğratmışlardı. Almanlar, harp tarihinde büyük bir devrim yaratan yeni bir harp vasıtasıyla yani tank ile bu savaşta tanışmışlardı. İkinci Dünya Savaşı'na kadar tanklar piyadelerin ateş yoğunluğu nedeniyle ilerleyemediği yerlerde kullanılıyordu. Genel düşünce tankları piyade ile koordineli kullanıp düşman hatlarını yarmaktı. Tankın tank ile muharebesi pek yaygın bir durum değildi ve ilgi görmüyordu. Bunun için her piyade bölüğünün belirli sayıda tankı vardı. Tankı kütle halinde ana silah olarak kullanan ilk ülke ise Nazi Almanyası'dır. Almanya'nın Yıldırım Harbi doktrini ile Polonya ve Fransa'yı işgalinde tankların payı büyüktü. Kursk Savaşı, 2. Dünya Savaşı'nda Doğu cephesindeki Alman kuvvetlerinin Sovyet Rusya'ya karşı 1943 Temmuz-Ağustos aylarında giriştikleri genel taarruzdur. Bu cephedeki savaşlarda yaklaşık 6000 ila 6500 arasında tank karşı karşıya gelmiştir. 12 Temmuz 1943'te Prokhorovka köyü yakınlarında geçen muharebe tarihin en geniş kapsamlı tank savaşı olarak kabul edilir. Ayrıca 2. Dünya Savaşı'nda müttefikler tarafından Almanlara karşı bombardıman uçaklarını yanıltmak ve hedef saptırarak kritik silah malzeme zayiatını azaltmak maksadıyla sahte tanklar kullanılmış, günümüzde de gelişmiş ülkeler tarafından radarlara ve termal gözetleme cihazlarına tepki verebilecek özellikli dış kaplama malzemesiyle birlikte kullanılmaktadır. Yukarıda ifade edilen muharebeler Tankın yüksek ateş gücü ve manevra kabiliyetinin azami derecede faydalanıldığı 3. nesil savaşlardır. Söz konusu muharebeler sonrasında tank toplarında büyüme ve zırhların kalınlaşması suretiyle tanklarda bir ağırlaşma süreci yaşanmıştır. 4. nesil savaşlar. Körfez Harekatı'nda 27 Şubat 1991'de meydana gelen Medine Sırtı Muharebesi'nde Amerikalılar dost ateşinden bir ölüyle birlikte 30 yaralı vermişler ve 4 adet tank kaybetmişlerdir. Buna karşılık ise Iraklılar 186 adet tank ve 127 adet zırhlı personel taşıyıcı kaybetmişlerdir. Irak ordusuna ait tanklar savunma mevzilerinde neredeyse ateş dahi edemeden üstün teknolojik sistemlere sahip Amerikan tankları tarafından imha edilmiştir. Bu savaş zırhlı bir muharebeden çok tek taraflı bir güvercin avına benzetilmektedir. 1991 Körfez Harekatı'nın ilerleyen safhalarında direnişçiler ABD tank ve zırhlı muharebe araçlarını meskun mahallelere çekerek önemli ölçüde zayiat verdirmeyi başarmıştır. Somali'de 1993 yılında Birleşmiş Milletler denetiminde icra edilen barışı destekleme harekatında ise direnişçiler muharebeyi meskun mahalle yönlendirmiştir. Mogadişu meskun mahallinde siviller ile direnişçileri ayırmanın güçlüğü ve meskun mahalden kaynaklanan kısıtlamalar nedeniyle ABD'nin kuvvetleri etkin olarak kullanılamaması direnişçilere büyük avantaj sağlamıştır. 1994 yılında Rus-Çeçen Savaşı'nda Grozny'de piyade desteği almadan zırhlı araçlarla şehir içinde ilerleyen Rus konvoyuna saldıran Çeçenler, Rusların 102 adet zırhlı personel taşıyıcısı ile 20 adet tankını imha etmiştir. ABD ise Afganistan harekatında keşif unsurları ve hava gücünün etkisiyle önemli başarılar elde etmiş, yenilgilerinden sonra Taliban ve El-Kaide bölünerek Pakistan dağları ile Afgan köylerine sızmıştır. Bu bağlamda Taliban ve El-Kaide meskun mahal ve dağlık arazinin sağladığı imkanları kullanarak ABD'nin sahip olduğu avantajı ortadan kaldırmışlardır. İsrail, Filistin Kurtuluş Örgütü'ne karşı Beyrut'ta Galile Barış Operasyonu'nu Meskun Mahal Muharebesi şeklinde icra etmiş ve operasyonda Merkava tanklarında mürettebat kaybı yaşamamıştır. Tüm eksikliklere rağmen tanklar gerillalara yaşattıkları şok etkisiyle Galile Operasyonu'nun en etkili silahlarından olmuştur. 2006 yılında gerçekleştirilen İsrail-Lübnan Savaşı'nda Hizbullah savaşçılarını sektörler halinde tertiplemiş ve araziye gömül, vur, mevzi değiştir, tekrar vur şeklinde bir taktiği benimsemiştir. Hizbullah militanları hem geleneksel hem de gayri nizami harp taktiklerini öğrenmişler ve bunları aynı harekat alanında uygulamışlardır. Hizbullah ayrıca arazide tüneller ve sığınaklar inşa etmiştir. İsrail'in Filistin Kurtuluş Örgütü ve Hizbullah ile savaşında elde ettiği tecrübeler sayesinde tanklarına kazandırdığı ilave yetenekler tankların 4. nesil muharebelerine adaptasyonunun ilk örnekleridir. 2016 yılında ABD ve Irak Güvenlik Kuvvetleri'nin DAEŞ'e karşı yapmış oldukları Musul Meskun Mahal Muharebesi'nde DAEŞ, koalisyonun sivil zayiata gösterdiği hassasiyetten tam anlamıyla faydalanmış ve sivil halkı canlı kalkan olarak kullanmıştır. Bu sayede DAEŞ savunmasını meskun mahalde derinleştirmiştir. Yukarıda 4. nesil savaşlar ve bu savaşlarda tankların kullanımı açıklanmaya çalışılmıştır. 2030 yılında dünya nüfusunun %60'ı meskun mahallelerde yaşayacaktır. Bu da operasyonların küçük ya da büyük olduğuna bakılmaksızın şehirlerde icra edilmesini gerektirecektir. General Nir'e göre tankların tarihinde 3 devrim vardır. Birincisi çukur imla hakkının bulunmasıdır. Buna tanklar zırh korumalarını arttırıp ilave zırhlarla donanarak cevap vermişlerdir. İkincisi taarruz helikopterlerinin ortaya çıkışıdır. Bunu ise tanklar hedef takip sistemleri ve ateş kontrol sistemlerinin iyileştirilmesi ile yanıtlamışlardır. Üçüncü devrim ise meskun mahal muharebelerinde yer alma gerekliliğidir. Tanklar şimdi bu devrime cevap vermeye çalışmaktadır. Günümüzde ise bu gelişmelere ilave olarak tankların hibrit savaş ile birlikte artan FPV drone yani First Person View drone tehditlerine karşı koyma yeteneklerinin arttırılmasına çalışılmaktadır. Dördüncü nesil savaşları çerçevesinde tankın evrimi. Patlayıcı reaktif zırh, tank gövdesinin bloklar halinde ilave zırhın eklenmesiyle oluşturulmuştur. İçerisinde patlayıcı malzeme bulunan bu bloklar, isabet eden tanksavar mühimmatlarının tank gövdesine etki etmeden patlamasını, dolayısıyla tanka zarar vermesini engellemek maksadıyla geliştirilmiştir. Reaktif zırh adı verilen bu katman esasında bir zırh değil, zırhın üstüne kaplanan patlayıcı tabakadır. Tanksavar mermisi bu plakaya çarpınca plakanın içindeki patlayıcı mermiyi saptırır. Diğer tüm zırhların üstüne uygulanabilir ve bu zırhlar ağırlık artışına neden olur. İlave zırh yani add-on armor, anti-tank füzelerinin tankların daha zayıf koruma değerine sahip yan yani palet askı donanımı ve arka tarafa yani egzoz hava çıkışına doğru ateşlenmesi ve tankın ardışık isabet alma ihtimaline karşı geliştirilmiştir. Bahse konu zırhlar ile tank ve zırhlı araçların koruması modüler yapıya sahip kafes zırh ve balistik etek gibi ilave zırh sistemleri ile arttırılmaktadır. Koruma sistemleri güdümlü ve güdümsüz anti-tank mühimmatları ile tanklardan atılabilecek mühimmatlara karşı tankların savunmasını sağlamak üzere tasarlanmış sistemlerdir. Gelen mühimmatı yanıltmak yani soft kill, countermeasure ve tanka zarar gelmeyecek bir mesafede imha etmek amaçlı yani hard kill, aktif sistem olmak üzere iki ayrı çeşidi bulunmaktadır. Tanklara ilave edilecek kamikaze İHA sistemleriyle tankların çevresindeki tehditleri tespit etmeleri ve ani olarak reaksiyon göstermeleri sağlanabilecektir. Yapay zekanın söz konusu aktif koruma sistemlerine entegre edilmesiyle birlikte anılan sistemlerin etkinlikleri artacak, drone tehditlerine karşı koruma kapasiteleri gelişecek ve tankın yakın çevresinde koruma vazifesi yapan dost unsurlara zarar verme olasılığı iyice azaltılacaktır. Mayın koruma kiti ise mayın ve el yapım patlayıcı tehdidi nedeniyle tankın zırh korumasına ilave olarak alt kısımlarının korunmasını sağlamaktadır. Mayın koruma değerinin arttırılmasına yönelik karın altı mayın koruma kitleri kullanılmaktadır. Uzaktan komutalı silah sistemi ve teleskopik periskop ünitesi. Uzaktan komutalı silah sistemi ile tank komutanı gözetleme mevziinin sağladığı örtüden azami derecede faydalanırken tespit edilen hedefleri 7.62 veyahut 12.7 mm'lik makineli tüfek veya otomatik bomba atar ile ateş altına alabilmektedir. Teleskopik periskop ünitesi ile tank komutanı bekleme mevziinde uzak mesafe gözetleme ve hedef tespiti yapabilmektedir. Tank lazer uyarı sistemi ise tanka yönelmiş lazer tehditlerini algılayıp tespit ve teşhis eden geliş istikametini bildiren sistemdir. Yakın mesafe gözetleme sistemi YAMGÖZ ise tank mürettebatının durumsal farkındalığını arttırmaya yönelik olarak 360 derece panoramik yakın görüntü sağlayan sistemdir. Söz konusu sistemler İsrail tarafından Iron Vision olarak adlandırılmakta ve yapay zeka ile desteklenmektedir. Mürettebatın gövdede konumlandırılması ise önemli bir konudur. Tank savar sistemlerinde yaşanan gelişmeler mürettebatın gövdede ayrı bir bölmede konumlandırılması sonucunu doğurmuştur. Kamikaze İHA'lar tankın üzerinde taşınarak tank tarafından gözetlenmeyen bölgelerdeki düşman zırhlı araçlarını, personel veya diğer tehditleri hedef alacaktır. İHA belirlenen hedefe ulaştığında patlayarak düşmanı etkisiz hale getirebilecektir. Yapay zekanın söz konusu İHA sistemlerine entegre edilmesiyle birlikte etkinliği daha da artacaktır. Otomatik havan kullanımı, dronların keşif ve gözetleme yetenekleri ve yapay zekanın birlikte kullanılması ile otomatik doldurucu sistemine sahip küçük çaptaki havanların kullanılmasını sağlayacaktır. Otomatik havan kullanımı ise dronların keşif ve gözetleme yetenekleri ve yapay zekanın kullanımı ile birlikte öne çıkacaktır. Yabancı ülkelerin prototip ve tank yenileme çalışmaları. Son yıllarda konvansiyonel ve konvansiyonel olmayan birçok çatışma, muharebe gerçekleşmiştir. Özellikle Azerbaycan, Ermenistan, Rusya, Ukrayna ve İsrail-Hamas savaşları ülkelerin konvansiyonel harp yeteneklerinin yeniden sorgulanmasına neden olmuştur. Bu savaşlardan elde edinilen tecrübeler kapsamında birçok ülkenin tanklarının yeteneklerini arttırmak iddiasıyla deneysel prototipler üzerinde çalıştığı gözlemlenmektedir. Şimdi ise yapılan örnek geliştirme çalışmalarına değinelim. Almanya ve Fransa geleceğin tanklarını geliştirmek için 22 Mart 2024 tarihinde Main Ground Combat System olarak adlandırılan ortak bir proje başlatmıştır. Çalışmada tankların ateş gücü, beka, hareket yeteneği ve gizlilik gibi özelliklere odaklanılacağı, yapay zeka, lazer teknolojileri ve drone koruma sistemleriyle donatılacak tankların insansız hava araçlarıyla da desteklenmesinin planlandığı açıklanmıştır. ABD'nin Abrams X adı verilen yeni bir ana muharebe tankı üzerinde çalıştığı söz konusu prototipin bir hibrit güç paketine, 120 mm'lik topa, 30 mm'lik uzaktan komutalı silah sistemine, sensörlerle birlikte Trophy aktif koruma sistemine de sahip olacağı belirtilmektedir. 3 kişilik mürettebatın bulunacağı tankın azami 60 ton olması ve yapay zeka çözümlerini de barındırması planlanmaktadır. Ek olarak ABD'nin mobil korumalı ateş gücü, Mobile Protected Firepower olarak adlandırdığı M10 Booker, geleneksel bir tanktan ziyade zırhlı muharebe aracı olarak tanımlanmaktadır. Sistem, hafif zırhlı ve 105 mm ana top ile donatılmıştır. 4 kişilik mürettebata sahip yaklaşık 40 ton ağırlığında olan bu araçlar piyade ve komando birliklerine etkili görerek ateş desteği ve koruma sağlamak amacıyla havadan taşınabilecek şekilde tasarlanmıştır. Başlangıçta aktif koruma sistemlerine sahip olmayacak söz konusu sistemlerin meskun mahal muharebeleri ve gece harekatlarında da kullanılabileceği ifade edilmektedir.
ABD ordusu ilk M10 Booker aracını Nisan 2024'te teslim almış ve 2030 yılına kadar toplam 4 adet Mobile Protected Firepower taburu oluşturulmasının planlandığı açıklanmıştır. Şimdi ise Rusya'nın tank çalışmalarını inceleyelim. 4 Mart 2024 tarihinde Rostec CEO'su Sergey Chemezov, T-14 Armata'nın Rus Silahlı Kuvvetleri ile hizmete girdiğini belirtmiştir. Ancak Ukrayna ile yaşanan çatışmalarda tankların kullanımında karşılaşılan zorluklar, savaşın maliyetli olması ve benzeri nedenlerle Armata tankının seri üretimine geçilmediği ifade edilmektedir. T-14 Armata tankında 125 mm'lik bir top kullanılmaktadır. Söz konusu top, tanksavar füzelerini de ateşleyebilecek yeteneğe sahiptir. İsrail ise bölgesinde sürekli çatışma halinde olması nedeniyle tanklarını kendi ihtiyaçları çerçevesinde geliştiren öncü ülke olarak karşımıza çıkmaktadır. İsrail 19 Eylül 2023 tarihinde gelişmiş sensörler, radar ve kameralar ile donatılmış ve yapay zeka kullanan yeni nesil Barak tankını tanıtmıştır. Tankın ateş ve motor gücü aynı şekilde korunan Merkava Mark IV tankına ilave olarak beka etkinliğini arttırmak için yapay zeka ile desteklenen geliştirilmiş bir Trophy aktif koruma sistemine sahip olduğu ifade edilmektedir. Çin'in yeni nesil orta tank çalışmaları kapsamında geliştirdiği ve 2018 yılından itibaren envantere aldığı Type 15 hafif tankı yaklaşık 36 ton ağırlığındadır. Deniz piyadeleri ve hava kuvvetleri tarafından kullanılan tank 105 mm'lik top, otomatik yükleme sistemi ve çeşitli zırh konfigürasyonları ile donatılmıştır. Japonya'nın kara kuvvetleri için geliştirdiği Type 16 ise 105 mm'lik toplu 8x8 tekerlekli yaklaşık 26 ton ağırlığı olan zırhlı bir muharebe aracıdır. Bu bağlamda sistem 2016 yılında envantere girmiştir. Türk tankçılığının kısa tarihçesi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin zırhlı ve motorlu araçlarla teçhiz edilmesini arzu etmiş ve bu hususta Erkan-ı Harbiye Umumiye Reisliğine direktif vermiştir. Türk ordusu tank ile 1927 ila 28 yıllarında Fransa'da üretilen 37 mm'lik topa sahip FT-17 Renault tankından bir adet satın alarak tanışmıştır. İlk tank taburu 1934 yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden alınan T-26 muharebe tankları, ki bu tanklardan 64 adet tedarik edilmiştir, Lüleburgaz'da teşkil edilmiştir. Söz konusu tarihten 2000'li yıllara kadar tanklar ya tamamen dışarıdan ithal edilmiş ya da yurt dışı modernizasyon projeleriyle geliştirilmiştir. 2000'li yılların başından itibaren milli tank çalışmalarının ilk evresini teşkil eden Leopard 1A1, A4 tanklarının atış kontrol sistemlerinin iyileştirme çalışmaları başlamış ve iyileştirmesi tamamlanan tanklar Leopard 1T adı ile ordumuzun kullanımına sunulmuştur. Yakın geçmişte meskun mahalde teröristle mücadele, Fırat Kalkanı Harekatı'ndan alınan tecrübeler ve diğer ülkeler tarafından uygulanan açık gizli ambargolar sonucunda milli imkanlarla tanklarımıza ilave yetenekler kazandırılması projeleri başlatılmıştır. Projeler kapsamında M60T ve Leopard 2A4 tanklarına ilave yetenekler kazandırılmıştır. Kendi tankımızı üretmek konusunda ortaya konulan milli irade çerçevesinde ilk ana muharebe tankımız olması planlanan Altay Çalışmalarında son aşamaya gelinmiştir. Türkiye 2025 yılı itibariyle kendi tankını üretebilen sayılı ülkelerden biri olacaktır. Altay tankının envantere girmesiyle beraber Türk Kara Kuvvetleri'ne kabiliyetler kazandıracağı ve bölgesinde güçlü bir aktör olan ülkemiz güvenliğine önemli katkılar sağlayacağı değerlendirilmektedir. Ancak Altay tankının geliştirilmeye başlamasından envantere alınmasına kadar geçen süre zarfında zırhlı ve mekanize birlik harekatını önemli ölçüde etkileyen bölgesel ve küresel gelişmelerin yaşandığı değerlendirilmektedir. Söz konusu gelişmelerin milli tank geliştirme faaliyetlerine yansıması son bölümde açıklanacaktır. Milli tank geliştirme faaliyetlerine yönelik düşünceler. Geleceğin muharebe ortamı açık arazilerden mağara ve tünellere, meskun mahallere, büyük birliklerden küçük çevik birliklere, insanlı sistemlerden insansız sistemlere, insan merkezli karar mekanizmalarından yapay zeka merkezli karar destek sistemlerine doğru yapısal değişim içerisindedir. Ana muharebe tankları diğer sınıf silahlarla koordineli olarak ateş, manevra ve darbe etkisinden faydalanarak düşmana yaklaşmak, düşmanı yok etmek veya taarruz eden düşmanı imha etmek maksadıyla öncelikli olarak konvansiyonel harp kapsamında düşman zırhlı birliklerine karşı kullanılması planlanan tanklardır. Ana muharebe tanklarının üstün bir ateş gücü, hareket kabiliyeti ve kütle halinde taarruzla baskın etkisi yaratması ve vazifelerini yerine getirmesi beklenmektedir. Bu çerçevede ana muharebe tanklarında olması arzu edilen özellikler oldukça fazla ve maliyetlidir. Çok fazla ana muharebe tankına sahip olmanın getireceği maliyet ise artan özellikler ve ana muharebe tankı adediyle beraber katlanarak artmaktadır. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşında Rusların T-14 Armata tankını kullanamamış olması ana muharebe tanklarının yetenek ve maliyetlerinin sorgulanmasına yol açmıştır. Hibrit tehditlerin, vekalet savaşlarının ve istikrarsızlığın süreklilik kazandığı çetin bir coğrafyada bulunan ülkemizin güvenliğini ve caydırıcılığını sağlamak açısından tek bir çeşit ana muharebe tankının yetersiz kalabileceği kıymetlendirilmektedir. Bu çerçevede tanklarımızın hibrit harbin yani konvansiyonel ve asimetrik tehditlerin tamamının gerekliliklerini karşılayacak şekilde hafif tanklar ve ana muharebe tankları olarak çeşitlendirilmesi gerektiği değerlendirilmektedir. Belirsiz hibrit tehditlere müdahalede en önemli unsurun esneklik olduğu ancak müdahalelerde bazen süratin bazense gücün önem kazandığı değerlendirilmektedir. Tankların hafif ve ana muharebe tankı şeklinde ayrılmasıyla güç öncelikli olduğunda ana muharebe tankları, sürat öncelikli olduğunda ise hafif tanklar ile müdahale edilebilmesi, karar vericilere esneklik ve muharebe gücünün asıl gerekli olacağı zaman kullanılması için korunmasını sağlayacaktır. Ayrıca çoğu görevde hafif tankların kullanılmasıyla ana muharebe tanklarının yüksek maliyetlerinden de kaçınılabileceği değerlendirilmektedir. ABD, Çin ve Japonya gibi ülkeler ana muharebe tanklarını muhafaza ederken ilave olarak hafif tank, zırhlı muharebe aracı sistemlerine yönelmiştir. Ayrıca yakın geçmişte Nusaybin Meskun Mahallinde icra edilen ve durma noktasına gelen teröristle mücadele harekatında Bölgeye sevk edilen tankların sağladığı etkili görerek ateş desteğiyle önemli ilerlemeler sağlanmıştır. Bu kapsamda kara kuvvetlerimizin mevcut zırhlı muharebe araçlarına Altay ana muharebe tankı arasında konumlanacak, Altay tankının bir küçük kardeşi olarak nitelendirilebilecek hafif modern bir tanka ihtiyacı olduğu değerlendirilmektedir. Aslında kara kuvvetlerimiz icra edilen harekatlardan kazandığı tecrübelerle hibrit tehditlere müdahale etmek maksadıyla çok sayıda komando tugayı kurmuş ve buna ilave olarak ilk defa 5 adet mekanize komando taburu teşkil etmiştir. Başlatılan bu yeni anlayış konsept kapsamında kurulan komando birliklerine gerektiğinde havadan da taşınabilecek, görerek ateş desteği sağlayan 105 mm'lik topa sahip yerli modern hafif tanklarının tahsis edilerek eksik kalan halkanın tamamlanabileceği değerlendirilmektedir. Sonuç: 100 yılı aşkın süredir tanklar ile tank konseptleri, gelişen teknoloji, ihtiyaçlar ve tecrübeler çerçevesinde birçok değişim geçirmiştir. Gelecekte tanklar otonom olarak da hareket edebilen insan makine timlerinden teşkil edilecek kara muharebe gücünün önemli bir unsuru olacaktır. İnsansızlaşan tankların hafifleyeceği ve bu sayede havadan taşıma yeteneği kazanacakları değerlendirilmektedir. Yeni nesil insansız kullanılabilecek tanklar hız, ateş gücü ve zırh koruması üstünlüklerinin yanı sıra yapay zeka ile desteklenen karar destek ve durumsal farkındalık özellikleri sayesinde muharebe sahasının vazgeçilmez aktörleri arasında yer almaya devam edecektir. 2000'li yıllar öncesinde Tank 2000 projesi olarak başlatılan, mütakiben Altay tankı ile devam eden yerli tank çalışmalarının çeşitli nedenlerle tamamlanamamış olmasının tank sınıfımıza çok fazla vakit kaybettirdiği değerlendirilmektedir. Ancak 17 Eylül 2024 tarihinde İsrail'in Lübnan'da Hizbullah üyelerinin çağrı cihazlarını ve sonrasında telsizlerini patlatması, savunma sanayi hizmetlerinin yerli ve milli bir anlayışla yapılmasının ne kadar önemli olduğunu yeniden ortaya koymuştur. Bu kapsamda Altay tankı ile kazanılan yerli ve milli tecrübelerin vakit kaybettirmeksizin hafif tanklara aktarılarak tank gelişimine devam edilmesiyle kaybedilen zamanın geri kazanılabileceği ve tank sınıfımızın çağın gerekliliklerine uygun hale getirilebileceği değerlendirilmektedir.